Bizim 3 tane konaklama yerimiz vardır. Bir burası, yani Demirışık mevkii deriz biz buraya. Sonra Kurt Tepesi var. Yani yukarıda bir yerde, ormanlık bir alan ora. Sonra bir de Dekedaşı dediğimiz, Boğazağız Dekedaşı dediğimiz bir yer var. Orası hele en güzel yer. 2500 rakımlı. Orada istediğimiz rahat hayatımızı yaşayabiliyoruz. Orada keçilerimiz rahat oluyor. Sonra suyu daha çok meşhurdur yani. Bir suyumuz var buz gibi. Doğa daha güzel bir şeydir yani. Ve böyle beton taraflarda nefes alamazsın. Daha iyi. Mesela şu her şey bizim. Her şey bizim. Buradaki her şey bizim. Ağaçlar bizim, hayvan sesleri hepsi bizim. Yani böyle şehirlerde yaşamak biraz zor hayat ama köyde yaşamak, doğada yaşamak çok iyi bir hayat. Mersin'de ya da başka bir ilde yani her yerde beton var, bastığın yer beton. İnsan toprağa basmayı özler. Benim hayalim İngilizce öğretmenliği. Yani İngilizce öğretmenliği, sonra dünyayı gezmek, kendi topraklarımı dünyaya tanıtıp Türkiye'nin nasıl güzel bir yer olduğunu tanıtmak dünyaya.